Ben bu gece ne yapabilirim? Arkadaşlar, la ilahe illallah'ın yerini tutacak, bak la ilahe illallah'ın yerini tutacak bir başka zikir yok. İlk defa söylüyorum bunu. La ilahe illallah. Eftalu zikir. Efendimiz buyuruyor. Zikrin en faziletlisi. Dua elhamdülillah. Ne yapabilirsin? Fatiha okuyabilirsin. yediden yetmişe kadar okuyabilirsin. yüz Fatiha okuyabilirsin. Bu gece ne yapabilirsin? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bak, senin bir kardeşin olarak tamamen sana hani böyle üç gramlık malzemeyle otuz kişilik yemeği nasıl yaparım? Bütün herkes parmağını tırnağını nasıl yer? Gibi bir tarif duysan zerresini kaçırmazsın. Sana öyle bir tarif veriyorum. Subhanallahi velhamdülillah muhabbetle, ama şöyle yapacaksın. Başka yerde söylenmedik püf noktasıyla söylüyorum sana şimdi. Kitapta da bulamayacağım bir şey. Söyleyeyim mi püf noktasını? Bu duayı okurken. Bu duayı yaparken diyeceksin ki, Ya Rabbi, bunu Resulullah Efendimiz hangi sırla okumamızı emrettiyse o niyetle okuyorum, kabul eyle diyeceksin. Unutma. Bu acayip işte. Bu acayip. on senedir bunu habire çeken adamın da önüne geçersin. Sen birbirine yarışma. Tiyo olsun diye söylüyorum. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Sübhanallahi velhamdülillahi. Resulullah nasıl talim ettirdiyse, ne niyette bunu okuyun dediyse, öylece kabul eyle ya Rabbi de, tak işi bitir.